Değerli izleyenler, neredesiniz? Televizyondasınız. Ne diyorduk? O harfiyle değil, Ö harfiyle yazıyoruz televizyon diye. Ne yapıyorduk? Kültürel ve bilgilendirici içerikler çekiyoruz. Daha öncesinde dokumacılıkla ilgili bir video çekmiştim. Mehmet kardeşimle bir video çekmiştik. Bu defa çorap sektörüne bir el atmak istedim. Acaba çorap sektörü ne durumda diye. Buraya bir siteye geldim. Kardeşlerimle tanıştım burada. Abi tanışalım tekrardan.
Merhaba abi.
İsminiz ne abi?
Çekan abi.
Çekan.
Evet.
Şimdi Çekan'la şöyle bir hikayemiz var. Çekan Muşlu. Ben de yakın zamanda Muş'a gitmiştim. Siteyi dolaşıyorum. Sağ olsun çok sıcakkanlı ve bir röportaj yapmak istediğini söylemiştim. İşte bu sektörün nasıl olduğuyla alakalı. Sağ olsun o beni burada konuk etti. Şimdi başlıyoruz efendim. Abi şimdi bana çorabın nasıl yapıldığını anlatır mısın ilk öncesinde?
Abi çorap.
A'dan Z'ye çorabın aşamaları ne?
Abi çorabın şu şekilde anlatabilirim. Çorap şu şekilde yurt dışından geliyor. Büyük şirketlere dağıtılıyor.
Numune geliyor bir tane böyle.
Numune geliyor, şirketlere dağıtılıyor.
Aha.
Şirketler de ufak dükkanlara, sektörlere veriyor. Bizim gibi ufak sektörler bunları yapıyorlar. Şirketlere veriyorlar. O yüzden şeye gönderiyorlar. Yurt dışına gönderiyorlar.
Evet.
Ha, çorabın farklı farklı makinaları vardır. Bizimki Komet makinesi.
Komet. Tamam, Komet.
Evet, Komet. Komet makinesi ve bunların farklı makinaları var. Bilgisayarlı makinaları var, burun kaplama makinaları var.
Evet.
Ha, o şekilde yani işin zorluğunu aslında biz çekiyoruz.
Şöyle abi. İlk öncesinde burada siz de zaten görüntülerde göreceksiniz. Ben çekim alacağım. İlk önce çorap burada dokunuyor mu? Ya da dokunuyor.
Evet. Dokunuyor abi.
Tamam.
Çorap geliyor. Geldiği zaman şirketlere veriliyor. Şirketler de ufak bizim gibi sektörlere veriyorlar. Ha, çorabı yapıyoruz. Şirketlere verdikten sonra bizim alakamız bitiyor.
Dokumadan sonra hangi işlem yapılıyor?
Dokumadan sonra abi çorap şu şekilde yapıldığı zaman buruna gidiyor.
Tamam.
Burnu diktiriliyor.
Burun dikiliyor. 2.
Yıkanıyor.
3.
Yıkandıktan sonra forma çekiliyor.
Ütü.
Evet, ütü paket.
Aha.
Forma çekildikten sonra ütü paket yapılıyor. Ondan sonra teslim ediliyor.
Abi bildiğim kadarıyla iki türlü makine var. Bir tanesi mekanik, bir tanesi de bilgisayarlı.
Evet. Aynen öyle.
Sizin kullandığınız mekanik olan mı?
Mekanik makine.
Komet dediğiniz olan.
Evet, Komet dediğimiz mekanik makine.
Evet. Komet makinesiyle bir günde randıman ne kadar abi? Ne kadar çorap çıkartıyorsunuz bir makineyle?
Abi bir makine 24 saate ortalama 20 düzene mal çıkarabiliyor.
24 saatte 20 düzine çorap. Bu şekilde.
Aynen.
Peki bilgisayar için abi, bilgisayarlı makine için nasıl olacak bu?
Her düzene de 24 çift var. Bilgisayarlı makine için bilgisayarlar onları aşağı yukarı bir 10 düzene, 15 düzene daha fazla çıkarabiliyor.
Evet. Peki bir şey daha öğrenmek isterim.
Ha, o şekilde.
Mesela bu bir bayan çorabı olmuş olsaydı, o ince çoraplar var ya, o daha mı zor üretiliyor?
Evet. Hayır, onlar daha basit üretiliyor.
Daha basit üretiliyor.
Aynen. Mesela onların iplik olsun, işçiliği olsun biraz daha basit.
Evet.
Basit olmasının şeklinde mesela patik olduğu zaman makine bir düzene, bir Daha fark atıyor. Ama uzun olduğu zaman çıkarması biraz daha geç oluyor.
Evet.
Yani patik buna rağmen biraz daha kolay oluyor, daha basit oluyor.
Abi bu Komet dediğiniz makine yerli üretim bir makine değil, değil mi?
Yo, yerli üretim değil abi.
Hangi ülkenin? İtalya.
Aynen İtalya tabii ki bunlar yaptığı zaman tek başına yapmamış. Ya bu 5-6 kişinin yaptığı bir makinedir.
Şimdi ilk önce kardeşimin firmasının ismini öğrenelim. Abi firmanızın ismi neydi?
Ayaz çorap.
Ayaz Çorap.
Evet.
Size Instagram adresini ve telefon adreslerini de vereceğim. Finish kısmında ve alt yazılarda da göreceksiniz zaten. Abi kaç makineniz var?
30 makine abi.
30 makineniz var.
Evet.
Kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz?
Vallahi abi aşağı yukarı bir 13-14 senedir yapıyoruz.
Yani çocuk yaşta başladınız muhakkak.
Ha, çocuk yaşta 12 yaşından beri İstanbul'dayız. 12 yaşından beri bu işi yapıyoruz.
Memnun musun abi?
Memnun değiliz abi.
Neden abi?
Abi şu şekilde memnun değiliz. Yani ekonomi sıkıntısından memnun değiliz.
Evet.
Hani hayat şartları zordur. Mesela 3 senedir bu dükkanı açtık.
Hı hı.
Açtığımız zaman elektrik bize geliyordu 3000 lira. Şu an geliyor 27 bin lira.
Evet.
Nasıl memnun olarız? Şu dükkandan aşağı yukarı 30 kişi buradan ekmek yiyor. Hayat şartları zor olduğu için çorabın bir önemi de kalmadı. Şu an mesela çorabı Türkiye önceden Türkiye üretirken şu an farklı ülkelere veriyorlar. Mesela Pakistan gibi bir ülkeye veriyorlar veya Çin gibi bir ülkeye veriyor.
Evet.
Oranın buraya göre daha ucuz oluyor. Ya çok etkiledi ya.
Çin piyasası burayı bayağı etkiliyor abi, öyle değil mi? Bayağı bayağı etkiliyor.
Çin olsun abi, Pakistan olsun, birçok ülke burayı etkiledi.
Sitemizin ismi ne abi?
Şahin Demirelli sitesi.
Şahin Demirel sitesi. Lokasyonda ne diyelim? Bayrampaşa mı Esenler mi?
Bayram Zeytinburnu olarak geçiyor.
Zeytinburnu öyle mi?
Zeytinburnu olarak geçiyor, evet.
Ama Çevik Kuvvet'e yakınız, öyle değil mi?
Çevik Kuvvet'e yakınız.
Hani ben daha, evet, lokasyonu daha doğru anlatabilmek için aslında detaylara giriyorum böyle tam olarak nerede diye.
Yolun öbür tarafı Bayrampaşa, bu tarafı Zeytinburnu.
Zaten dediğim gibi iletişim adreslerini vereceğim bu şekilde. Peki abi bir makinenin fiyatı ne kadar?
Abi bir makine aynen yani mesela şu an makinaların fiyatı ortalama 4000-5000 arası.
Ben yeni bir girişimci olsam mesela.
İğne sayısına bağlı.
Fena değil aslında.
Mesela bu makinaların farklı farklı makinası vardır. LT'si vardır, SP'si vardır. Ondan sonra çocuk makinası vardır. 68 iğne vardır, 60 iğne var, 44 iğne var. O şekilde yani makinenin değerine göre fiyat biçiyorlar. Şu an taş patlasın en maliyetli olan makinenin fiyatı 5000 lira.
Evet.
Ha, bu şekilde işte.
Kiralar ne kadar abi burada?
Abi kiralar şu an 10.000 lira.
10 bin lira.
Zamsız hali 10.000 lira.
Aidatlar?
Aidatlar da her ay 1,5 veriyoruz.
1,5.
Aynen öyle.
O zaman 10 bin kira veriyorsunuz. 1,5'da aidat veriyorsunuz.
Aynen. Ya,
Oldukça zor aslında. Abi peki bir şey soracağım. Şimdi bunu dokumacılıkla alakalı çektiğim videoda da o kardeşime de sormuştum. Gençleri teşvik eder miyiz abi? Etmeli miyiz ya da?
hayır, hayır.
Kesinlikle.
Kesinlikle etmemeliyiz. Ha, ben şahsi olsam yani çocuğumu gelip de bu işe sokmam veya yeğenimi gelip bu işe sokmam. Çünkü bunun zorluğunu biz çektik, onlar çekmesinler.
Evet.
Ha, şu an baktığın zaman abi 30 derece sıcaklığın altında bu işin içine çalışıyoruz.
Zaten görüyorsunuz kardeşimi, yani bayağı oldukça sıcak.
Zaten görüyoruz. <laughs>
Çok zor şartlar altındayız aslında burada. Ben bayağı bayağı kardeşim alışık tabii ki.
Aynen. Ha, şu şekilde mesela lafınızı bölüyorum. İki vardiya çalışıyoruz. Sabah saat 8, akşam 7, akşam 7, sabah 8.
Evet.
13 saat çalışıyoruz. Ama çalıştığımızın emeğin karşılığını alamıyoruz.
Evet abi.
Emeğin karşılığını alamadığın zaman sen bugün çocuğunu nasıl bu işe teşvik edersin veya gençleri nasıl teşvik edersin? Çünkü çok zor bir meslek.
Evet abi.
Gerçekten çok zor bir meslek.
Abi kalifiye bir eleman ne kadar maaş alır çorap sektöründe?
Şu an abim en kral eleman aylık 35 bin lira alıyor.
35 bin. Bu yetersiz.
Çok yetersiz abi.
Olması gereken nedir abi?
Abi olması gereken şu an bir elemanın 60 bin lira aylık alması lazım.
Size göre.
Bu adamın kirada oturduğunu düşün. Bu evin masrafı, yemesi, içmesi. Zaten bu adam 35 bin lira alıyor. En kralını diyorum. 35 bin lira alıyor. Bu adam 15 bin lira kira veriyor. Elektrik, su, doğalgaz derken 5 bin lira da öyle gidiyor. Bu adam ne yiyecek, ne içecek?
Peki abi maliyeti. Mesela düzine olarak mı bunu şey yapalım? Ne kadar kazanıyorsun mesela bir düzineden?
Abi şu an en kral fason olarak çalışıyoruz. Şu an en kral fason 22 lira.
Aha. 12 düzine, özür dilerim. 12 tane çorap 22 lira öyle mi? Abi çok düşük ya.
Aynen lira. Çok düşük abi.
Baya baya düşük. Şimdi kafamda şöyle bir matematik yapmaya çalıştım. Kaç çalışanınız var ya da kaç kardeşler olarak çalışıyorsunuz ama 3 kişisiniz mi?
Kardeşler olarak çalışıyoruz. Yani normal şartlarda eskiden mesela burada 4 tane eleman çalışıyordu.
Evet.
30 makina 4 eleman bakarken şu an 30 makina gece bir eleman bakıyor, gündüz 2 kişi çalışıyor.
Evet abi.
Yani normal şartlarda olsaydı en az burada 4 eleman olması lazım.
Şunu hesaplamaya çalışıyorum kafamda. Şimdi 3 çalışan var. 10 bin lira kira veriyorsunuz. İşte bir buçuk da depozito veriyorsunuz.
Depozito.
Ve çalışanlarınıza ayda 35 bin lira maaş verdiğini düşünürsek, yani abi o zaman gerçekten çok az kazanıyorsunuz.
Aynen. Abi çok az kazanıyor.
Evet.
Şu an normal şartlarda bir elemanın dediğim gibi 60 bin lira alması lazımken 30 bin lira alıyor.
Peki bir şey soracağım abi, ne olacak böyle? Yani sektör nereye gidecek böyle?
Abi sektör iyiye gitmiyor. Şu an bizim tanıdığımız, ben şahsen Muşluyum. Benim tanıdığım şu an akrabalarım, çevre köylerinde yakın birçok kişi şu an iş yerini sattı. Ya hurdaya verdi. Dayımın çocukları vardı. Geçen hurdaya verdiler. Adam ne yapsın, geçinemiyor.
Evet.
Ya zaten öyle bir zamana gelmişiz ki millet artık büyük şehirleri terk ediyor.
Evet abi.
Biz de eğer ki şu an işler dursa mecbur memleketimize gideceğiz. Ha, kimse istemez memleketini bırakıp gelsin. Hayat şartları bizi onlara zorluyor. 3 kardeş çalışıyoruz. Üçümüz de kira ödüyoruz. Adam başı 10 bin lira kira veriyoruz.
Şöyle. Dediğim gibi ben daha öncesinde hiç çorapla ilgili hiçbir şey bilmiyordum. Örmeyle alakalı. Aslında ben bir desinatörüm. Çıkış noktam da orasıydı. Ben tekstil kökenliyim ama örmeyle ilgili bir şey bilmiyordum. Mesela abi bu işin de bir mesleki bir hastalığı var mı? İlerleyen zamanlar deformasyon oluyor insanlarda. Babam dokumacıdır benim. Mesela adam şimdi kulaklar duymuyor.
Aynen. Abi kulaklar gürültü olsun abi, bu ışıklar olsun, ondan sonra psikoloji olsun, makine durdu.
O gürültüden dolayı.
Acaba niye durdu? Hata mı yaptı? Bu makine bir hata mı verecek? İnsan bu psikolojiyle zaten zorlanıyor.
Doğrudur abi.
Peki abi yabancı işçi var mı?
Abi yabancı işçiler şu an zaten Türkiye'de çok fazla olduğu için bizi çok etkiliyor. Mesela şu an bizim Türk vatandaşları bu işi bıraktı. Neden bıraktı? Suriyeliler geldi, Afganlar geldi. Adam diyor ki ben Türk vatandaşı çalıştıracağım mı, yabancıyı çalıştırırım. Ona vereceğime 35 bin lira vereceğime bu adama 20 bin lira veririm.
Az önce sana söylemek istediğim şey de buydu aslında. Gençleri teşvik etmeli miyiz? Şimdi sonuçta tamam kan ağlayan bir sektör, çok zor bir sektör. Ama bir şekilde bunun değişmesi gerekiyor. Yani şöyle söyleyeyim. Paralı üniversite. Paralı üniversite okuyor gençler. Dünya para harcıyorlar aileleri. Sonra mezun oluyor çocuk. Ne yapıyor? Motokurye. Ne yapıyor? İşte kuaförde çalışıyor. Markette çalışıyor. Yani geleceği olmayacak işlerde çalışıyor. Ben de bu videoları çekme sebebim de bu aslında. Yani aslında biz zaten Türkiye olarak tekstil bizim yüzyıllardan beri atalarımızdan gelen bir şey. Önemli bir sektör. Bir şekilde buna bir şey yapmak gerekiyor. Canlandırmak gerekiyor. Ama hani teşvik etmiyorum dedin ya, onu bir düşündüm böyle. Yani çünkü ben motokuryelik yapmam. Ne yaparım? İşte çorabı öğrenmeye çalışırım. Çünkü motokuryenin alacağım para da asgari ücret. Yani en azından diyorum buradan bir zanaat öğrenirim gibi, ya da ben yanlış düşünüyorum bilmiyorum ama tabii kardeşim oldukça yıpranmış. Yani çocuk yaştan beri, kaç yaşından beri çalışıyorsun?
Abi kaç 12 yaşından beri çalışıyorum.
12 yaşından beri. İnanın 12 yaşındaki bir çocuğa bir bardak su getirtemiyorsunuz. Yani bir bardak su verir misin diye. Öyle bir dönemden. Ama kardeşlerim maşallah hem 3 kardeş çalışıyorlar. Birbirleriyle dayanışma içerisinde. Abi firmanın ismini bir daha söyler misin?
Ayaz çorap.
Ayaz Çorap. Dediğim gibi Instagram'da ve YouTube'da paylaşacağım bunu. Abi söylemek istediğin bir şey var mı peki?
Abi söylemek sektörle alakalı şu şekilde: ihracat eğer ki gelmediği sürece tekstil zaten Türkiye'de şu an ölü.
Sektörle alakalı senin kendine söylemek istediğin bir şey var mı?
İhracat olmasa bu iş durur. Biz de ya inşaata gideriz. Çünkü hayat şartları gerçekten çok zor.
Evet.
Yani şöyle baktığın zaman insanlar gerçekten şu an geçinemiyorlar. Demek istediğim şey, inşallah bir an önce bu ülke düzelir. İnşallah bir an önce bir çözüm bulurlar. Ha, çözüm bulmasalar gerçekten insanlar artık büyük şehirleri akın akın terk ediyorlar. Bunlardan biri biz de olacağız. Sen de olabilirsin, ben de olabilirim.
Tabii.
Hani mecbur tek isteğimiz bir an önce bu ülkenin rahata girmesi.
Kaç iple çalışıyor abi makine?
4 ipli abi, 2 likra, 2 pamuk.
2 likra, 2 pamuk.
Aynen.
Bu şekilde.
Bu şekilde çalışıyor. Bir lastik.
Pamuklu bu polyester.
Ha, pamuk, genelde pamuk olarak çalışıyorlar.
Pamuklu.
Ha, lastik var zaten. Bir de ara iplik var. Kimisi mesela solveren olarak geçiyor.
Hı hı.
Laylon olarak geçiyor. Ha, o şirketin kendi şeyine bağlı.
Kaliteli çorabı nasıl anlarım abi?
Abi kaliteli çorap.
Ben mesela gittim bir yerden çorap alacağım. Acaba nasıl? Kumaşı sorsanız kumaş bende var. Ama çorabı bilmiyorum.
Ya çorap dediğin abi budur. Bambu çorap. En iyi çorap bambu çoraptır. Ya bambu zaten, bambu dediğin zaman en kaliteli çorap oluyor.
Hı hı.
Bambudan sonra penye geliyor.
En dandik çorap rejenere, onu da bizim Türkiye halkı giyiyor.
En kötüsünü biz giyiyoruz.
<laughs> Aynen öyle.
Peki ben çorap alacağım ya. Neye dikkat edeyim?
Evet. Şuna dikkat edeceksin abi. Bir de aynen yani mesela abi şu çoraba bak.
Ne yapayım yani, böyle esniyor gibi mi? İşte ter çekiyor çekmiyor gibi mi?
Aradaki kumaşa bak abi. Mesela bunlar bambu.
Evet.
En kaliteli çorap. Ama şuna baktığın zaman mesela bu rejenereden yapılmış. Abi büyük şirketler şu an sesimizi duyuyor.
Bu şey nedir onun adı? Şimdi kauçuk gibi aslında, çok sert böyle.
Aynen aslında kışlık çorap olarak geçiyor bu.
Abi bunda şey yok. Pamuk yok.
Pamuk yok. Aynen öyle.
Pamuk yok.
Pamuk olmadığı için zaten.
Ne var bunda?
Abi bu normal rejenere ipinden yapılıyor.
Rejeneratif, yani geri dönüşüm.
Rejenere dediğim mesela bütün kullanılan pamuklar, kaliteli pamuklardan sonra gelen çöp hangisi ise <laughs> onlar yapıyoruz. Onu da bizim Türkiye halkı giyiyor. Bizim Türkiye halkı bambuyu giyemez. Neden giyemez?
Evet.
Adamın bütçesi yetmez. Adam penye giyemez. Neden? Adamın bütçesi yetmez. Adam ne yapıyor? En dandik çorap hangisi ise onu giyiyor.
Ben çorap alırken en sinirlendiğim şey. Mesela şu çorabı alıyorum. Şu uç kısmı var ya, şurası.
Aynen.
Yani çok rahatsız ediyor. Bazıları dikişsiz oluyor. Bunu makine kendisi mi yapıyor abi dikişsiz olarak?
Aynen. O bahsettiğimiz makine burun dikişli makinedir. Şu an en iyi makine.
Ha.
O makine kendisi dikiyor. Ama bunları Komet makinesinde yaptığımız zaman rosto olarak geçiyor.
Hı hı.
Rosto normal overlock makinesi gibi bir dikme makinesi var. Onu dikiyor. Diktiği zaman zaten insanın ayağına illaki rahatsızlık veriyor.
Bir şey daha soracağım kardeşime. Şimdi şöyle şurada mesela bir marka var.
Aynen.
Bu yine dokunurken mi buraya, yoksa sonradan nakış olarak üstüne mi işleniyor?
Yo, o makine kendisi yapıyor.
Makine.
Bilgisayar makinesi.
Bilgisayarlı makine. Bir desen, o zaman bir desen sistemi var orada.
Aynen öyle.
Onu giriyorlar.
Tabii ki aynen. O top desenleri var. Onları kendisi yapıyor.
Hı hı. Aynı şekilde şu şeyler de böyle çizgiler de aynı şekilde.
Tabii ki tabii ki bu derbi olarak geçiyor.
Hı hı.
Onu makine kendisi yapıyor zaten.
Çorap alırken dikkat edin. Yani ben bile mesela çok tecrübeli değilim ama kardeşim anlattığı için burada çok daha rahat anlayabiliyorum. Bambuyla ne demiştik abi buna?
Bam, rejenere.
İşte böyle gerçekten çok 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 kötü.
En dandik çorap.
Yani çok kötü.
Abi bir defadan fazla giyemezsin ama bizim Türkiye halkı giyiyor. <laughs> Gerçekten insanlar vicdanlı olsunlar.
Evet, evet.
Kimse kimsenin hakkını yemesin. Gerçekten bu mülteciler bu ülkeye geldiği günden beri biz gerçekten çok zorlanıyoruz. Kiralar olsun, gıda olsun, kendi çorap sektörü olsun gerçekten çok zorlanıyoruz.
Bir şey söyleyeceğim sana. Yemek sektöründe bir abiyle tanıştım. Bayağı büyük bir firma aslında burası. 45 çalışanı vardı. Ben konuyu şeyden açtım aslında. Suriyeliler meselesi. Kimseyle tabii ki de bir ırkçılık durumu falan söz konusu değil. O politik bir şey.
Tabii ki aynen öyle.
Beni ilgilendirmiyor. Bizi ilgilendirmiyor daha doğrusu. Adam bana şöyle bir şey söyledi abi. Dedi ki ben 25 tane yabancı çalışanım var. 20 yerde 25 yabancı çalışanı var. Suriyeli, Pakistanlı, Özbekistanlı gibi. Onların olmadığını varsayarsan ben işçi bulamam dedi. Nasıl yani?
Çünkü herhalde şundan dolayı yabancı işçiye daha az para veriyorsun.
Aynen öyle.
Ve ne oluyor? Bu sefer sen kendi insanını küstürüyorsun mesleğe. Yani çok sıkıcı bir şey gerçekten. Umarım her şey toparlanır. Umarım bir şeyler rayına oturur. Çünkü yılların emeğini vermişsiniz yani.
Aynen öyle. Bir an önce bu ülkede, eğer bu ülkede herkes toksa biz de tokuz, herkes açsa biz de açız.
Doğru.
Bu işe yıllarını veren komşularımız var. 50 sene, 60 sene, 40 senedir bu işe giren insanlar var. Adam da benim durumumda. Bir sene önce giren adam da benim durumumda. 10 sene önce giren adam da benim durumumda. Ha, şu an hepimiz aynı durumdayız.
Evet.
Ha, gönül isterdi ki biz bu çorabı yaptığımız zaman güzel bir hayat yaşayalım. Güzel bir ailemizi geçindirelim.
Hı hı.
Baktığın zaman abi aldığımız maaş sadece bize yetiyor. Ekstra bir sosyal hayatımız yok abi. Ben şahsen mesela haftanın 7 günü çalışıyorum. Ha, pazar günleri durmuyoruz, çalışıyoruz. Neden çalışıyoruz abi? Geçim için çalışıyoruz.
Tabii.
Geçim olmadığı zaman abi bu ülkede zaten yaşanmaz.
Doğru.
Ha, geçim için.
Bu arada kardeşimin ismi Çekan. Konuyu bir yere getireceğim. Çekan ne demek abi?
Abi Çekan
Kürtçe'de bir isim.
Kürtçe'de bir isim. Şu şekilde eski tarihlerden bizim oralarda Memlezin diye bir aşk destanı vardı.
Evet.
Orada yaşayan köyün bir delisiymiş aslında.
Evet.
Amcam da oradan esinlenmiş. O ismi bana takmış. Ama ben kimliğimi çıkarttığım zaman 2005'te çıkardım. O zaman hatırlıyorum. Nüfus dairesine gitmiştik. O zaman orada duran arkadaş babama sordu oğlumuzun adı ne diye. Ben de oradaydım, hatırlıyorum. Oğlumun adı Çekan dedi. Adam şöyle babama baktı. Çekan diye isim mi olur dedi. Bu ne de ya dedi. Bu ismi dedi ben nüfusa geçirmem dedi. Çetin olarak geçti ama ben Çetin'i hiçbir zaman kullanmadım. Çekan'ı daha çok sevdiğim için onu kullanıyorum.
Çekan, şunun için söyledim bu konuyu. Tabii biliyorum, tanıştık. Birkaç saattir buradayım ben.
Eyvallah.
Geçen de bir video hazırlamıştım. Şunu çok seviyorum aslında. Gelenekleri sürdürebilmek. İşte mesela Türk ismi, ben Türk'üm, Türk isimleri var.
Aynen öyle.
İşte Ahmet, Mehmet, Muhammed, işte İsa, Musa gibi. Bu yeni nesil isimlere çok fazla alışamadım. Geçen de bir video hazırladım. 30 tane Kürtçe işte insanlara öneri. 15 tane kız, 15 tane de erkek Kürtçe isimli. Çekan'ı da duydum. Önermek istiyorum aslında. Havalı da bir isim abi. İlk defa duyuyorum böyle güzel bir isim. Abi çok teşekkür ederim misafir ettiğin için beni.
Ben teşekkür ederim.
Yani en azından insanlara bir kişiye dahi anlatabiliyorsan bunu, bu benim için çok önemli.
Allah razı olsun.
Yani bir şeyi, bir kültürümü, işte Bitlis'teki kardeşime de anlattım.
Aynen öyle.
Harik sanatı yapan Haydar Bey vardı. Yani bu bizim sektörümüz, bizim ülkemiz. Yani bu kardeşlerimiz bizim için üretim yapıyorlar, bizim için çalışıyorlar. O yüzden umarım her şey çok çok güzel olur. Biz ne yapacağız? Yine güzel videolar çekmeye çalışacağız. Yine başka şehirlere gideceğiz. Bu arada kardeşim Muşlu. Muş'a gittim. Böyle bir misafirperverlik olamaz gerçekten. Abi gittim Muş'a. Muş Kalesi'ne çıktım. 5 dakika. 5 dakika içerisinde iki tane kardeşimle tanıştım. Videoyu izlerseniz çok memnun olurum. Huzur Şehri Muş diye bir video var. Çekmiştim onu.
Ya hayran hayran kaldım yani. Küçücük bir şehir ama gerçekten huzuru alıyorsunuz. Her şehir böyle değil. Gerçekten Muş çok çok güzel bir yer.
Aynen zaten
Size öneririm.
köprüye de gitmişsin.
Gittim abi.
Abi köprü çok güzel bir yer.
Çok.
<laughs> Gönül isterdi ki orada yaşayalım ama hayat şartları bize.
Ya o abi 2 ay sonra inşallah. Ortalama 2 ay sonra tekrardan gideceğim. Çekan'ın da gitme planları varmış. Umarım denk geliriz orada abi.
Aynen. 2 ay sonra inşallah orada görüşürüz.
Peki abi çok teşekkür ederim. Ne yapıyorsunuz?
Ben teşekkür ederim.
Bizi izlemeye devam ediyorsunuz. Dediğim gibi O değil Ö harfiyle televizyon. Bizden şimdi bu kadar. Görüşmek üzere. Saygılarımızla.